Ben geldim.
Hoş geldin.
Ya seni niye bu kata çıkardılar bugün?
Bu katın hemşireleri daha güzelmiş.
Pislik. Engin! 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 Hemşire hanım! Hemşire hanım, hastaya bir şey oluyor.
Ne oldu?
Tamam, yanlış alarm. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Ama siz yine de kapıya yakın olun da. Ben her an arkadaşı boğazlayabilirim çünkü.
Peki.
Ne gülüyorsun? Ben gülüyor muyum? Şimdi ben de gülüyorum. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Daha iyiyim. Sen nasılsın?
Ve ben de daha iyiyim. Ee, daha daha nasılsın?
Daha daha iyiyim.
İyi iyi. Çok güzel, süper. Aa, biz bugün karne aldık.
Ha, yaşasın. Ver bakayım notlarını.
Yok. Bakmasan daha iyi olur.
Çok mu kırık var?
Ya benim Türkçem o kadar iyi değil. Öğretmenlerin dediklerinin yarısını tam anlamıyorum zaten. Ya ben ne yapayım?
Haklısın aslında.
Yani.
Sana karne vermeleri bile büyük başarı.
Evet. Ne? Çok ayıp ama.
Şaka yaptım.
Dua et hayatımı kurtardın. Yoksa anında küsmüştüm sana.
Ha, iyi bari ucuz kurtulduk. Olayı sadece iki kurşunla atlattım desene.
Ben seni çok özledim bugün.
Ben de.
Ne oldu?
Ya babanın sesini duydum sanki.
Yok yok. Ben babamı arayıp konuştum. Görevdeymiş. Aa! Bugün okulun son günü diye süper resimler çekildik sınıftan arkadaşlarla. Hepsini attım bilgisayara. Göstereyim mi?
Hı hı. Göster.
Hepsinin sana selamları var bu arada. Çok geçmiş olsun diyorlar. Özellikle sınıftaki bütün kızlar toplanıp sana geçmiş olsun ziyaretine gelmek istiyorlardı ama ben senin yattığın hastanenin ismini söylemediğim için e gelemeyecekler ne yazık ki.
Ya gelselerdi ne olacak ki?
Enginciğim, bu makinelerden hangisini kapatınca senin fisini çekmiş hmm. ve hayatına bir son vermiş oluyoruz acaba? Ya da direkt olarak seni boğsam mı acaba?
Ya tamam tamam. Kızma hemen. Bir tek senin gelmen bana yetiyor.
İstiyorsan gitmesin bakalım. Beynini kırarım vallahi. Neymiş?
Beynimi kırarsın.
Hareketi de göreyim.
Beynimi kırarsın.
Güzel, aferin.